Mücadelenizi izliyoruz. Bütün madencilerin, bütün direnen işçilerin, Türkiye'nin dört bir yanındaki işçilerin selamı sizinle, yüreği sizinle, davası sizinle. Çok onurlu, çok anlamlı, çok dik bir mücadele veriyorsunuz. Türkiye'nin dört bir yanından ekmek parası için Çatalca'ya geldiniz. Çatalca'da evinizde oturmak yerinde girip bir cezaevi gibi bir iş yerine çalışmak durumunda bırakıldınız. Çoluğunuzun, çocuğunuzun, torununuzun ekmeğini kazanmak için kölelik ücretleriyle, kölelik koşullarında amirin, memurun hakaretini, küfürünü dinleye dinleye ömür tükettiniz. Hastalıklar edindiniz, meslek hastalıkları edindiniz. Sonra birileri size bu Türkiye'de işçiler içinde haklar var dediğinde, anayasada işçiler içinde haklar var dediğinde siz de aldandınız, kandırıldınız. Türkiye'de sendikal özgürlükler varmış gibi size yalan söylediler. Siz de inandınız. Anayasaya baktınız. Gerçekten sendikal özgürlükler varmış orada. 51. madde yazıyor. Hepiniz de okudunuz. Sonra baktınız sendikalar kanununda varmış. Allah Allah. Şimdi bu insanlar yalan söylüyorlar. Bu yasalar yalan söylüyor. Anayasa yalan söylüyor. Sizi aldattılar. Sizi kandırdılar. Milyonları kandırıyorlar. Milyonları aldatıyorlar. Yüz binlerce işçiyi sendikaya üye oldu diye atıyorlar. Sonra karşısına polis barikatı, valilik kararı. Sonra karşısına suspus olmuş adliye sarayları, saraylar. Kardeşim, eğer bu yasaları bu işçiler kullanmayacaksa, Bu yasaları bu işçiler için değilse o anayasada niye duruyor? Bu sendikalar kanunu niye var? İnsanları niye aldatıyorsunuz? İnsanları niye kandırıyorsunuz? İnsanlar köle olmayı kabul ediyorlar. Bırakın köle olsunlar. Ürdün kralı, Polonez patronu bir avuç ekmek verir ellerine, bir de kırbaçlı kahya verir. Vurur sırtlarına, çalıştırır. Ama insanları aldatıyorsunuz. Sendikal hak varmış gibi, sendikal özgürlükler varmış gibi yalan söylüyorsunuz. Yalan söyleniyor. Böyle bir işçiler için, emekçiler için Türkiye'de hak, hukuk yok. Olsa 142 gündür bu rezalet sürmezdi. 142 gündür bu kadınlar, bu analar ve bu eziyet yapılmazdı. Ürdün kralının önünde diz çökmek için, Ürdün kralının önünde secde etmek için işçiye bu muamele yapılmaz. Çözeceksiniz kardeşim. Çözeceksiniz. Eğer anayasa 51'de yazıyorsa, sendikal özgürlük varsa, sendikalar kanunu varsa, Vali Bey kusura bakma. Çözeceksin. Ya da bu yasaları o kanundan kaldıracaksınız. İşçiyi niye itip kakıyorsunuz? İşçiyle konunun ne ilgisi var? Kaldırın kardeşim yasaları. Kaldırın anayasal hakları. Şehirler arası yollarda yürüyüş yasak değil. Biz kaldırdık onu. 2911'de öyle bir yasak yok. İnsanlar yürüyecekler. Kimi kandırıyorsunuz? Sadece ülkede emekçiyi, işçiyi kandırmak üzerine kurulu bu düzen. Holdingler önünde secde ediyorsunuz. Krallar önünde secde ediyorsunuz. Yasayı masayı ayaklar altına alıyorsunuz. Kime güveniyorsunuz? Türkiye'nin büyük çoğunluğu burada bu kardeşlerimizle, bu annelerimizle, bu ablalarımızla beraber. Herkes izliyor. Antep'te izliyor, Kars'ta izliyor, Soma'da izliyor, İzmir'de izliyor. Herkes görüyor burada bu arkadaşlara yapılan muameleyi. Kimse işçiyi itip kakamaz. Kimse işçinin önüne barikat kuramaz haksız yere. Yasa açık, kurallar açık, kanunlar açık. Açıksa uyacaksınız o zaman. Açıksa işçinin dediğini yapacaksınız. Ya da o yasaları kaldıracaksınız. Hak varmış gibi, özgürlük varmış gibi yalanı satmayacaksınız.
Burada yaşanan her şey Türkiye'nin dört bir yanında yaşanıyor. Vali Bey, siz de biliyorsunuz. Siz de izliyorsunuz. Ama hepiniz holdinglerden korkuyorsunuz. Hiçbiriniz bir tane holding patronuna parmak sallayamazsınız. Hiçbiriniz bir tane krala itiraz edemezsiniz. Ama Polonez işçisi itiraz ediyor. Diyor ki orada yazıyor. Bu benim hakkım. Ben bunun için dövüşüyorum diyor. İnsanlar anayasal hakkını, sendikal hakkını kullanmak için 142 gündür çile çekiyor. Ama siz bir holding patronu Soma'da 301 kişi öldürünce ancak adamı 4 yıl içeride tutabiliyorsunuz. Adliye Sarayı. 4 yıl. 4 yıl. Dilan Polatlar, Engin Polatlar elinde diz çöküyorsunuz. Hırsızlar, dolandırıcılar, katiller, çeteler önünde diz çöküyorsunuz. Bu halk bunu izliyor. İzliyor muyuz? İzliyor muyuz? Görüyor muyuz? Mesele basit. Herkesin torunu, çocuğu, ailesi var. Herkesin geçindirmek zorunda insanlar var. Oturacaksınız iki telefonla. İnsanların haklarını iade edeceksiniz Vali Bey. Diyeceksiniz ki verin bu işçinin hakkını. Bunlar haklı. Bunlar haklı. Biz yanlış tarafta yer alıyoruz diyeceksiniz. Basit. Buradaki bu görüntüde 2 dakikaya kalkar. Kaldırmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Mesele budur. Ama Türkiye'de anayasayı, sendikal hakları, holdingler için, Ürdün kralı için, efendim bizim onlarla gizli anlaşmamız var. Buralara sendika sokmayacağız diyorsanız çıkın açık kamuoyunun önünde söyleyin. Türkiye'de kölelik var deyin, biz de hep beraber sizi alkışlayalım. Ama yalandan yasa varmış gibi numara yapmaya gerek yok.